Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Stumble Guys oynayacağız. Arkadaşlar, Stumble Guys'a uzun zamandır video atmıyordum Stumble Guys ile ilgili. Ve yeni bir etkinlik geldi. Ben de oynayayım dedim. Aslında yeni değil, dün geldi. Mangyellow'u bilenler vardır. Mangyellow'un Seçimi diye bir oyun geldi. İlk turda Block Dash, ikinci turda Laser Dash, üçüncü turda da Block Dash Legendary geliyor. Ben bir kez oynadım sadece bu oyunu. Onda da kazandım. Arkadaşlar, bu Dark Priest'la oynayacağım. İsmini yanlış söylemiş olurum. Olabilirim. Şimdi oynayalım o zaman. Çok uzatmaya gerek yok. Arkadaşlar, birazcık kasabilir. Onun için kusura bakmayın. Şimdi gireceğiz. Morlu siyahlı çok güzel oldu ya bu karakter. Bakalım hangi harita gelecek? Ay ben ne diyorum ya, nasıl hangi harita gelecek? Biliyoruz ya Block Dash geleceğini. İlk tur her zaman kolay oluyor. İkinci ve üçüncü tur azıcık zor oluyor. Ve ilk oynadığımda bunu kazanmıştım. İnşallah bir daha kazanırım sizlerle birlikte. Baksanıza, botları bloklamaya çalışıyorlar. Ha, geçtiler. Ya botlardan ne istiyorsunuz? Onlar oynayamaz mı? Yazık değil mi botlara? Neyse biz geçelim de bizi yoksa ezerler burada. Ya ne yapıyorum? Yanlış tuşlara basıyorum ikide bir. Ve ikinci tura geçtik arkadaşlar. İkinci tur lazer deşti. Yanlış hatırlamıyorsam. Burhan Reis diye biri var arkamda. Burhan Reis. <laughs> İsmin güzelmiş kardeş. Arkadaşlar, eğer V S istiyorsanız bana isminizi yazın ve bana istek atın. İsmim zaten oyunda gözüküyor. T R Kerem otuz dört. Alt tireleri unutmayın. V S atmak isteyen e, ismini bana yazıp beni ekleyebilir. Videoda V S atabiliriz sizle. Eğer tabii yazarsanız. Burhan Reis önümüzde gidiyor. Sevdim ben bu Burhan Reis'i. Hop. Ölür mü? Ölmedi. İskelet. İskelet midir nedir? O karakter bende de var. Ne şekil çıkıyor. Ha, öldü. Tamam. Son tura geçtik arkadaşlar. Son turumuzla la, e, Block Dash Legendary. Eğer e, win alırsam videoyu bitireceğim. Çok uzun olmasın. Arkadaşlar, artık her gün Stumble Guys atmaya çalışacağım. Ama belki atamayabilirim her gün.
Şöyle. Tamam ya, ilk zaman buralar kolay. Benim en sevdiğim Block Dash oyunu zaten bu. Block Dash Legendary. Az önce bu duvardan güzel geçtik. Ya ne ittiriyorsunuz? Burhan Reis. Burhan Reis'e vurdum ama bir şey olmadı. Hoppa. Kaydık abiye. Ninja abi. Abi ben de şu toptan istiyorum ya. Çok zor biriktirmek. Top çok güzel çünkü arkadaşlar. İstediğin yerden geçebiliyorsun. Ben niye gülüyorum? Anlamadım. Neyse. Ha, bir kişi elenmiş. İki kişi elendi hatta. Robot adamla kaldık. Selam. Baksana adamın topu var, istediği yerden geçiyor. Hoppa. Keşke ben harcamayıp biriktirseydim de bundan alırdım. Ne vuruyorsun sen bana? Bakın bana vurmaya çalışıyor. Öl, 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 öl. Ah, geçti. Duvardan geçtik. Yani kayıyorsun. Döverim bak seni. Bak istesem atıp atıp tutarım mı? Hayır, e, tutup atarım da. Ha, öldü galiba. Öldü. İşte bu arkadaşlar. Winimizi aldık. Bakın. Arkadaşlar siz de e, yorumlara wininizi ve kupanızı yazın. Yani tacınızı ve kupanızı yazın. Ben e, kendimkini göstereyim size. Ben de hatırlamıyorum kaç olduğunu. Kupam yetmiş bin yedi yüz otuz. Tacım da beş yüz kırk beş. Sizin, siz de kaç olduğunuzu yazın arkadaşlar. Bir tur daha oynasak mı? Yok, oynamayalım. Arkadaşlar bakın buradan benim ismimi yazın buraya. Sonra ben de sizi kabul edeyim arkadaşlar. Ve e, eğer V S atmak isterseniz videoda beraber V S atarız. Tamam. Hepinizi sev hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Videoya like atmayı, abone olmayı ve, ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın.